Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı yapımıyla geldim. İlk önce yarım su bardağı yoğurdumuzu yoğurma kabıma ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir adet yumurta, bir paket vanilya. Güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Unumu hafif hafif ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. Tatlımıza toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Açıklama köşesinde de yazacağım. Oradan tariflerimize bakabilirsiniz. Ve yarım çay bardağından biraz eksik görüyorsunuz arkadaşlar. Hindistan cevizi ekledim. Tekrar güzelce karıştıralım. Hamurumuzun iyice kıvam alması için bu şekilde tezgahımızda da biraz toparlayalım. Şöyle parça kopartıp irmiğimizden serpelim arkadaşlar. Bu şekilde lokmalık olacak şekilde tatlılarımızı keselim.
Tatlılarımız hazır. Tepsime dizdim lokmalık halinde ve iki yüz derece ısıtılmış fırınımızda pişirelim. Tatlım pişti. Gördüğünüz gibi pembe bir renk aldı. Tamamen nar gibi kızarmıyor. Ve şerbetini ilave edelim sıcakken. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız fırından çıktığı anda dökebilirsiniz. Bu şekilde yarım saat, bir saat tamamen soğuyana kadar dinlendirin arkadaşlar. Daha sonra da tadımına geçelim. Tatlım tamamen şerbetini çekti. Şöyle yakından göstereyim size. Yenmeye hazır. Şimdi servis tabağına alalım. Üzerine cevizle süsledim. Sizlere de yakından şöyle tatmak istiyorum. İç dokusunu göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar, kesinlikle hamur olmuyor. Kıyır kıyır bir tatlı. Bugün böyle tatlı tarifiyle geldim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.